E şimdi geldik Java'ya. Tabii Java'nın tüm özelliklerini bir derste anlatmamız imkansız ya da C plus plus'ın tüm özelliklerini anlatmamız imkansız. Şimdi burada da C plus plus'la ilişkili olduğu yerlere değinmeden daha çok Java'ya ait özelliklerine değin-, değineceğim. Genel özelliklerine bakacak olursak tüm veriler, e, veriler burada birer nesne. Everything is an object ama ilkel türler var. İlkel türlerden kastı şu: string, integer. Bunlar e, sarmallayıcı sınıfları var bunların. Kendine ait sınıfları var. Tüm nesneler, nesneler heap dynamic çalışıyor ve referans değişkenleri aracılığıyla referans alınıyor ve new komutuyla yer tahsisi yapıyorsunuz. New komutu kullanmak zorundasınız. Hemen burada basit bir, tabi C plus plus'ta new komutu var aslında. Ama e, kullanmadan da yapabildiğimizi biraz önce görmüştük. Java'da kullanmak zorundayız. Java class example diyelim. Bir basit Java örneği görelim. Bakın basit bir class. Class'ı yaratırken şu şekilde yaratıyorsunuz. Daha şöyle güzel bir örnek bulalım. Tutorials Point'in örneği daha güzel olabilir. Evet. Bakın burada bir dog. Dog'un bilgileri var. Diğer bilgiler şu anda girilmemiş durumda. Bir object yaratmayı görüyorsunuz. Bakın şu şekilde. Bu, bu da main'i. Direkt main'i içeride. Fakat sorun değil. Direkt şundan bir tane yaratıyorsunuz ve string şu şekilde. Ve ekranda şu çıktıyı üretiyor. Şimdi yaratmayı gördük. Gabrage Collector var. Ee, Gabrage Collector nesneyle işiniz bittiği anda e, bunun bellekten temizlenmesini e, yapıyor. Ve bunu örtülü biçimde yap-, yapabiliyor. E, burada finalize işlemiyle de son isteklerini sorabiliyorsunuz. Finalize e, durumunda ne diyorduk buna? Destructor. Burada e, çoklu kalıtım desteği yok. Yalnızca tek kalıtım desteği var. E, ancak çoklu kalıtım için interface diye bir kavram var. E, bunu kullanabiliyorsunuz. E, interface sayesinde e, çoklu kalıtım interface üzerinden yapabiliyorsunuz. Ama interface'ler şöyle, e, birer sınıf e, gibi de düşünmemek lazım. Bir arayüz gibi. Siz bir interface'den alıp new ile yeni bir tane e, nesne oluşturamıyorsunuz. Nesne oluşturmanıza imkan yok. Ama interface'deki kurallara da uymak zorundasınız. E, bu konuda interface'ler konusunda nesne yönelik programlama derslerinde anlatıyorum. E, oradan videolardan izleyebilirsiniz. Interface'lerin ayrıntısına girmiyorum. Metotlar e, final olabiliyor. Yani artık final bir metot yaptığınızda override edemiyorsunuz. Bu ne demek? İşte A'nın içinde bir metodunuz var. X gibi. B'nin içinde de X metodunu override ettiniz. Üzerine yazdınız. Ama şunu diyebiliyorsunuz. B'den sonra override olmasın. Siz C'ye gittiğinizde X'i yaratmaya kalktığınızda yaratılmasına izin vermiyor C sınıfı içinde. Şöyle aşağıya bakalım. Dinamik bağlama. Ee, Java'da bir metot final olmadığı sürece, sınıfla işimiz bitmediği sürece tüm metotlar çağrılabilir. Ee, ama tabii ki override etme şansımız yok. Çünkü bir kez oluşturduktan sonra belleğe bunlar bir kez yüklendikten sonra artık e, bunları kullanabilme şansınız var. Burada bir de statik metot örneği vereyim dedim. Şöyle bakın. Class'ımın ismiyle çağırmak zorundayım. Örneğin main'den bunu çağırmak istiyorsanız bir statik üyeyi çağırırken şunu yapıyorum. Başta sınıfımın ismi nokta getCount. Bakın, statik üye bu şekilde çağrılır. Nesne oluşturmanıza kesinlikle gerek yoktur. Çünkü statik üyeler ilk program yüklenirken yüklenirler ve program kapatılıncaya kadar da kalırlar. Ama ama diğer taraftan statik olmayan diğer üyelerse new ile yaratılmak zorundadır. Ve new ile yaratıldıktan sonra, siz onları new ile yarattıktan sonra e, eğer işiniz biterse kapatabilme şansınız vardır, onları bellekten atma şansınız vardır. Ama statik üyeler program kapatılıncaya kadar devam ederler. Tabi nesneden birden fazla oluşturabilirsiniz. Statik üyeden birden fazla oluşturamazsınız. Kullanım farkını da gördük. İç içe sınıflara da destek veriyor. Nested class diyoruz bunlara. Yine Java Nested Class diye yaratırsanız İnternette örnekler bulabilirsiniz. İşte çok basit bir örnek bakalım. Inner class örneği bakın. Bir class'ın içinde diğer bir class geliyor. İki tane isimde farklı değişkenleri var. Bunları çağırırken bir tane outer class'tan oluşturduysanız bir tane de inner class'tan oluşturmuş burada. Inner class bakın. Inner class'tan da ayrıca oluşturmuş new ile. Dikkatinizi çekerim. Ama outer üzerinden oluşturmuş. Başta bunu oluşturmuş. Sonra bunu oluşturmuş. Bunu da gördük burada. Bunları size bırakacağım örneklerini. Bu arada iç içe geçmiş sınıflar anonim olabilir. Onu nasıl bir örnek gösterelim? Şöyle. Burada var mı? Static class var. Bunları isimsiz de diyoruz. Buradaki örneğe bakalım. Bir interface yapmış. Interface bir arayüz. Bakın değişken tanımlanabilir ama metodun ismi kesinlikle tanımlanmaz. Ee, pardon, metodun sadece ismi tanımlanır, içeriği tanımlanmaz. Bloğu yoktur. Bir anlamda bir yol göstericidir. Eğer bunu kullanıyorsanız alt class'larda tanımlamak zorundasınız. Örneğin burada siz dediniz ki ben my class oluşturdum bir tane. Implement ettim age'i. Age'i implement ettiğinizde bu özellik gelir ama şunu yazmak zorundasınız. Bakın şöyle o özelliği overwrite etmiş, buraya yazmış. Şunun özelliklerini buraya, kodunu burada yazmış. Şimdi burada siz bunu kullanırken nasıl kullandınız? Ona bakalım. MyClass object new MyClass object get age diyerek age'i çağırdınız. Hmm, burası çok çok ilginç. Şimdi burada MyClass'ımız tamam tanımlanmış durumda. Ama ben şunu yapacağım. Benim bir interface'im var.
Age diye, bakın object new age demişim ama new age'i override edip ben bunu bir sınıf yapmışım aslında. Sınıf olmuş. Direkt yaratma şansım yok. Bunu interface'i direkt yaratma şansım yok. Buradan bir nesne üretemem ama override edeyim, isimsiz bir nesne oluşturmuşum ve onun da get age'ini bu şekilde alabilmişim. Bu ilginç bir özellik. Bunun kodlarını çalıştırmayı ve alttaki kodları çalıştırmayı size bırakıyorum. Şöyle bir değerlendirme yapacak olursak C plus plus'a çok benziyor. Burada tabi artık prosedürel programlamaya destek yok. Ebeveynsiz bir sınıf yok. Her şeyin bir sınıfı var. Dinamik bağlama e, burada da çalışıyor. Ve e, artık çok oturmuş durumda diyebilirim. C plus plus'tan sonra Java'da daha da oturtulmuş durumda. Çoklu miras için basit bir destek biçimi sağlamak için interface'leri kullanabiliyorsunuz. Ne yazık ki direkt bir çoklu miras kavramı yok. Şimdi gelelim C Sharp.